Herkese selamlar çılgın şarkiler, mükemmel bir videoyla birlikteyiz. Şu an koleksiyon odamdayım, hobi odam. Hala tamamlanamadı. Ninja Kaplumbağalar Türkiye Şubesi olarak bu görevi de üstlendim. Kapak fotoğrafını da zaten görüyorsunuz. Ninja Kaplumbağalar Jada. Jada'nın ürettiği nano figürlerin hepsini aldım. Çok güzel bir set. Kaça aldım? bin yüz elli civarını aldım ama şu an bin beş yüzlerde değişiyor fiyatlar. Ayrıca bitmedi, hatta göstereyim. Nano figürlerimiz bunlar. Hoşuma gittiği için aldım. Zaten biliyorsunuz Ninja Kaplumbağalarda artık çığır açtık. Buralara dizmeye başladık ama bunların tabi detaylı videosu gelecek. Hala dizim tamamlanmadı çünkü en son bir dolap daha gelecek. Sonra hep beraber dizmeye başlayacağız. Çok uzun sürecek. Bu figürleri niye aldım? Çünkü olması gerekiyordu. Bunlar eski figürler. Bakın zaten dikkat ettiyseniz ilk halleri bin dokuz yüz seksen sekiz Splinter'ın nanosunu yapmışlar. Jada sürekli aslında böyle şeyler yapıyor. Mesela Harry Potter'ın seti var. Biliyor muydunuz? Transformers var. Spider-Man serisi var. Marvel var. Yaptıkça yapıyor ama dioramaları fazla yok. Mesela dört beş tane belki diorama vardır. Ben de hepsini aldım. Harry Potter hariç. Ninja Kaplumbağaların dioraması bu. Bu da çok hoşuma gitti yani. Gerçekten çok güzel. Bunu kuracağız bu bölümde. Parti vagonu bile yapmışlar. Bak Funko Pop'u da var. Orayı çek. Bak şurada Funko Pop'u var. Orada mesela bin dokuz yüz seksen sekiz hali var. Ninja Kaplumbağaları bütün evren çok seviyor. Hot Wheels da üretti. Premium'unu yaptı hatta parti vagonu. Normal regular'ını da yaptı. Bu boyda da olsun istedim. Ninja Kaplumbağalar bizde önemli bir noktadır. Bu yüzden bu görevi de üstlendim. Videoya başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu cumada bir önceki videoda bahsettiğim M üçü hediye edeceğiz. Kanala abone olan çılgın şarkilerden birini seçiyoruz, yorum yapanlardan. Ona göndereceğiz. Bu tür hediyeler devam edecek. Tabii başka şeyler de vereceğim. O yüzden kanala abone olun abi. O bir artı. Sadece yorum yapman gerekiyor. Şimdi bunu inceleyeceğiz. Bu raflara sığdırabiliriz herhalde. Çünkü rafların aralıkları değişebiliyor. Videoya başlayalım artık. Kameraman uçtu gidiyor bak. Tepeyi çekiyor. Buradayız, burada. Senin aylığını vermeyeceğim abi. Bayan bir kameraman tuttum. Tamam, buraya bakar mısınız? Buradayız. Vallahi Testo Taylan'ın kameramanı gibi oldun ha. Gidiyorsun yansıtmadan bizi çekeceksin. Hadi başlayalım. Evet çılgın şarkiler, ilk olarak on sekizli Ninja Kaplumbağalar nano figürlerini inceleyeceğiz. Metalik yazıyor gördüğünüz üzere. Metal yani bunlar. Üst üste koyarsan çizilir. Jada her zamanki gibi ilginç şeyler denemeye devam ediyor biliyorsunuz. Hani Dominic Toretto seti var, ev seti var, Jurassic Park'ın dioraması var. İlginç şeyler yapıyor. bir otuz iki ölçek arabaları var, bir on sekiz, bir yirmi dört. Her şeyi deniyor ve böyle de güzel bir şey karşımıza çıkarttı. Figürlerimizin hepsi burada. Alt kısımda isimleri yazıyor figürlerin. Tanımadıklarınızı buradan bulabilirsiniz. Arkasında zaten figürlerin detaylı fotoğrafları ve altlarında da isimleri yazıyor. Bunlar önemli karakterler. Ninja Kaplumbağa izleyenler zaten bunları tanıyor. Eskilerden ama bunlar bir ilk seri. İlk seri yapmaları da güzel olmuş. Çünkü yeni Ninja Kaplumbağalar pek bir şeye benzemiyor. Orijinali budur. Hemen açıyoruz. Orada kolay açıldı yalnız. Hemen şöyle çıkarttık. Abi çok güzel bir ya bu. İlk figürümüz Rafael. Gel bakayım abi. Bunları çıkartmak zor yalnız. Vallahi çıkartamadım. Ter içinde kaldım.
Kutuyu mu keseceğiz? Sonunda çıkarttım. Çok zorlandım. Ter içinde kaldım. Figürümüz bu şekilde. Küçük olmalarına rağmen detayları yapılmış. Bunlar büyük ihtimal dört santim yüksekliğinde. üç veya dörttür. Küçük olmalarına rağmen dediğim gibi detayları gayet güzel. Elinde de bıçakları var. Rafael'in R'si. Arka kısmı bu şekilde küçük ve detaylı. Ben böyle şeyleri severim. Bunları dioramanın üzerine dizeceğiz. Sen de denedin, yapılmıyor yani, çıkmıyorlar. Çok zor çıkıyorlar. Ya kutuyu parçalayacağız ya da ter içinde kalacağız. Böyle gösterelim yani, ne değişecek ki? İkinci figürümüz Leonardo, yine gayet güzel. Elinde kılıcı nerede bunun? Kılıcı arkasına saklamış eşşoğlu eşeğe. Biz de kılıç arıyoruz. Üçüncü figürümüz Michelangelo Nunchaku veya Mınçıka sallıyor. Yüz detayları gayet güzel. Sonra Donatello geliyor. Sopayı tutmuş. Kafana her an indirebilir. Bir sonraki figürümüz Splinter Usta. Gayet lahmacun ustası gibi bakıyor. Sopası elinde öyle bekliyor. April O'Neil elinde kamerası var. O kamera detayı gerçekten güzel olmuş. April güzel. Buna bir de arkadan bakalım. Gayet detaylı ve güzel. Casey Jones, yani bu kadar küçük figürlere böyle detaylar gerçekten başarılı olduğunu gösteriyor. Jada yine yapmış abi. Elinde de buz hokeyi oynuyor biliyorsunuz bu karakteri. Yüzünde maske ve sopası var. Yanında yine ilk Shredder'ımız, harbiden bu da güzel olmuş. Pelerinli falan, elinde silahı falan yok. Yanda Bebop gayet hoş, ayakkabılarına kadar boyamışlar, yapmışlar. Emek var. Rocksteady figürü, arkalarına bakalım bu arada. Arkasında Rocksteady'nin bıçak var. Sonra Foot Soldier. Foot Soldier'ları dört tane yapmaları güzel olmuş. Biliyorsunuz bunlar ayak takımı. Yani Shredder'ın ordusu. Bir sürü var bunlardan tabi. İkisinin elinde silah var. İkisinin elinde de kılıç var. Farklılık olmuş. Tabi dört tane farklı silah olsa daha güzel olurdu. Ben bunları Mozart sanıyordum. Triceratops diye geçiyor. Triceratops'tan geliyor. Dinozor. İki tane de böyle yapmışlar. Tabi bunların hepsi dediğim gibi gerçekte olan karakterler ve filmde kötü rolde de oynayan var. İyi rolde de oynayan var. Krang, beyin kardeşimiz orada çiğnenmiş sakız gibi duruyor. Önemli bir karakter. Ninja Kaplumbağalardaki en önemli şeylerden birisi bu. Ve Slash. Bazı çılgın şarkılar tanımaz ama bu da önemli bir karakter. Figürlerimiz bu şekildeydi. on sekiz tane. Şunu da yerine koyalım. Bari bizi çok yordu ya. Bunu yerine koymak da zordur ha. İlk parçamız buydu. Bunu inceledik. Alınır mı? Alınabilir. Fiyatı uygun. Tekli alınca daha pahalıya geliyor. Tekli yüz, yüz elli, yüz elliye falan satıyorlar bunları. Gerek yok. Ve içinden ne çıkacağı belli olmayan şeyler var. Sürpriz paket, içinden ne çıktı? Aynısından ne yapacaksın? Asıl önemli şey burada. Hemen kuralım abi. Çok güzel. Her zaman istemişimdir böyle şeyler. Zaten bunun bende iki bin on iki kanalizasyonu var. Tabi buna benzemiyor pek. Bir de Mutant Mayhem'in oyun seti çıktı. iki bin yirmi üç, onu da biliyorsunuz. iki üç katlı bir şey o da. Bu da yer kaplamayan cinsten. Hani alırsın rafa koyarsın. Diğerlerini rafa koyma imkanın yok. Çünkü bir metre yüksekliğinde bir şeye uygun bir raf olacağını düşünmüyorum kimsenin evinde. Kaplumbağa severler kesinlikle alsın. Bunun fiyatı biraz pahalı. Ben iki bin kaça aldım? iki bin yüz elliye aldım. Şu an iki bin beş yüz iki bin altı yüz bandında değişiyor. Bu tarz dioramalar hoşuma gittiği için bunun Batman setini de aldım. Yani Batman'in üssünü kuruyorsun. Bir de Spider-Man'in dioramasını aldım. Harry Potter vardı, onu kaçırdım. O da çok pahalıydı. Figürleri ve Harry Potter beş bin liraya satıyorlar yani. Başka da bunlarla ilgili diorama görmedim. Yani üçünü aldım, bir tane kaldı. Bu kutuya baktığımızda sol tarafta dört tane figür var. Bu figürler bir yerden tanıdık geldi mi? Az önce beni boncuk boncuk terleten Bir figür. Ha, dördü de burada. O yüzden fazlalıkları dolap hesabımdan tekrar satışa çıkaracağım. Şu an ürün yüklemiyorum ama birden figür bombardımanı. Arabaların hepsini oraya yüklemeyi düşünüyorum. Uygundan vereceğiz abi. Çünkü fazlalık. Dolap linkimi de açıklama kısmına bırakıyorum. Önlerden rezinizi alın. Kutuya bakacak olursak burada özellikleri var. İşte bu Ninja Kaplumbağaların resimleri var. Arka kısmında ölçülerini gösteriyor. Kurduğunuz zaman otuz nokta dört santim yüksekliğinde, yirmi yedi nokta bir santim genişliğinde ve yirmi iki santim derinliğinde. Yani bir rafa rahatlıkla sığabilir bu. Şuradan önce açalım. Tek bantla açılıyor mu? Aynen. Tek bantla açılıyor. Gayet kolay. Çekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İşte. Sakin olun. Kutumuzdan çıkarttık. Bir poşetin içinde parçalar var. Bunda da ekstra aksesuarlar var. Koltuk, moltuk, televizyon. Bunlar güzel. Detaylar her zaman iyidir. Ana parçalar var. Büyük. Stickerlar da var. Bunlar bizi uğraştıracak. Stickerları yapıştırmayı pek sevmiyorum. Fazla parça çıktı içinden. Şuna bakabilir miyiz? Şu arabayı merak ediyordum. Aha da parti vagon. Ben bunu beğendim. Gayet güzel. Ama kapısı mapısı herhangi bir şey açılmıyor. Arkası da gayet sade. Şuraları boyayabilirlerdi en azından. Çünkü ucuz bir şey değil. Allah'tan şu Turtles'ı yazmışlar. Silahlar yukarı aşağı hareket ediyor. Bunu da bir zahmet yapın yani. Premium Hot Wheels Party Wagon'da da zaten silahlar hareket ediyor ve ekstra onun kapısı da açılıyordu. Bunda o da yok. İçi gözükmüyor. Kaplumbağalar bunun içine hiçbir şekilde giremiyorlar. Tekerlekler çok sert kauçuk. Kauçuk bu ya. Esneme payı var. Kauçuk gibime geliyor. Tekerlekler dönüyor. Böyle bir araç. Burada da radarı var. Tabii birkaç detay daha eklenebilirdi. En azından şu kapıyı turuncuya boyayabilirlerdi. Çünkü gerçeği o şekilde. Farlarda da herhangi bir boyama yok. Şunu şöyle koyalım. İlerleyen vakitlerde onu kullanacağız. Burada zeminimiz var. Zeminde gayet büyük. Açalım. Bakmadan yapmayı seviyorum bir şeyi. Bu üst kat. Ya şu pizza olayını yemin ederim seviyorum. Yani bir işin içinde pizza varsa o iş her zaman güzeldir. Yine böyle bir çatı detayımız var. Bütün parçaları bir çıkartalım abi. Onu da çıkartalım. Bu da güzelmiş ya. Televizyonları da var. Dur yavaş açalım. Anten elimizde kalır ha. Adamlar yapıyor. Yemin ederim yapıyorlar işte. Parasını hak ediyor mu? Hak ediyor gibi şu an. Bir tane Inno altmış dört bin beş yüz lira. beş yüz altı yüz daha ekle bunu al. Abi Inno altmış dörtte kıyaslanır mı? Kıyaslanabilir abi. Şundaki detaya baksana. Millet diorama yapmaya çalışıyor. Bunun önüne bile Hot Wheels koyulabilir. Parçalar bitmiyor bu arada. Bunun üzerinde de büyük ihtimal parti vagon duruyor. Malzemeleri hoşuma gitti yalnız. Öyle bir dandiklik yok ya. Kaliteli yani. Hafiften de ağır. Başka açılacak ne var? Bu var. Bir ton parça çıktı bunun içinden. Stickerlardan korktuğuma değmedi ya. Çok fazla sticker yok yani. Şunlar var. Bu logar kaplumbağa, stop. Birkaç tane de pizza var. Bunu da açalım. Bunu Ninja Kaplumbağa rafında sergileyeceğiz. Aynen, sticker fazla yok. Sadece bu var. Şunun fotoğrafını şöyle koyayım yana, biraz kopya çekeceğim. Şöyle dursun. Oradan baka baka yapacağım şimdi. Uğraşamam. iki saat kılavuz mulavuz sevmiyorum ben. En başta zemin yapacağız yani. Şunları bir at abi ya. Şu parça şuraya geliyor. Bakın fotoğrafta da şurası. Başlamak bitirmenin yarısı. Bunu taktık. Hatta şu exit yazısını da yapıştırayım da aradan çıksın. Böyle böyle ilerlersek daha iyi olur.
Gayet de düz taktım lan, al işte, abimden daha iyi taktım. Genelde bu sticker olaylarını abime yaptırıyordum. Şurada bir sticker'ımız var. Oradaki de bu stop yazısı, dur diyor abi. Bak büyük bir parçanın sticker'ı var şurası. Kaplumbağa kabuğu şeklinde büyük ihtimal paspas. Ben de evime almayı düşünüyorum ama koyacak yerim yok. Ah. Bence gayet düz oldu. Şimdi şuraya bir şey takacağız. O neymiş? Bu. Bu arada gayet iyi ya. Merdivenlere falan baksana Özge. Çok güzel ya. Bunu buraya oturtacağız. Geçirdik. Şurası biraz ayrık duruyor. Büyük ihtimal üst katı takınca düzelecek ya. Orası düzelebilir. Şurada bir boşluk var. Oraya neyi takacağız? Şunu takacağız sanırım. Fotoğraflara bakarak yapmayı daha çok seviyorum. Kılavuz uğraştırıyor. Şimdi şurada bir boru var bakın gösterdiğim yerde. O boruyu takarsak bence bu biraz daha sağlamlaşacak. Şöyle duruyor. Oğlum zaten bunun bağlantısı değil ki ya. Nasıl sağlamlaşacak? Neyse onu buraya takalım. Aha. Bu yan kısmı buraya olacak. Buraya takacağız bunu. İnşallah bir şeyi söküp de tekrar takmamız gerekmez. Şuradaki dişlerden bunu oturtarak daha da sağlamlaştırabiliriz. Tak tuk diye oturuyor şu an. Üst katını yapmaya başlayalım, sonra oturturuz. Buradaki dişlere sokacağız şöyle. Bu pencereler bizi bitirecek şimdi. İlkini güzel taktım bence. Tam oldu. Bir camı daha hallettik. Şu ikinci cama geçiyoruz. Ama yine de ilerleyelim. Eğlenceli bak, hızlanmaya başladım Özge. Ama yamuk, Allah belanı. Neyse. Stickerlarla işimiz bitti. Şöyle devam edeceğiz. Şu boruyu buraya takıyoruz. Hı. Borumuzu taktık. Bir tane sütun var. Buraya takacağız. Taktıktan sonracığıma bir sütun daha var. Onu da bu arkaya takacağız. Bir tane merdiven var. Şöyle. Şuradaki dişleri oturtacağız. Dişleri buradan takip edeceğiz. Sıkacağız her yerden. Sanırım başardık ya. Bütün dişleri oturtturdum. Şimdi şunu buraya takalım. Bu da böyle dönüyor. Bu araç evet burada. Direğimiz var. Direği buraya takıyoruz. Şu zımbırtı en üstte. Hemen hemen bitmek üzere. Yan kısımda yine dişler var. Oraya da boruları koyacağız. Yatay yapmaları güzel abi bak. Böyle. Bir boru daha var. O ondan daha küçük. Çok güzel oldu lan. Bu da buraya. Logar kapağı var bir tane. O da buraya galiba. Evet. Logar kapağı. Bir de şu varmış.
Bunu da taktıktan sonra artık bu pizzacı ömür boyu kapanmaz. İmanım gevredi ya. İki tane de aksesuar var. Televizyon ve kanepe. Bunlar zaten çok güzel. Şunu şöyle koyalım. Bunu da böyle koyuyoruz. İnanılmaz güzel. Gerçekten çok başarılı ya. Bu ne abi? Sizler için bunların hepsini kesip çıkartacağım. Abi uzun bir mücadele sonucunda hepsini çıkarttım. Sen şöyle televizyonun yanında. Sen tam ortada dur. Biriniz kanepeye, kanepeye de sığmıyorlar ki. Splinter usta ortada dursun. Şöyle takılın işte ya. İyiler aşağıda, kötüler yukarıda takılsın. Foot Clan sen şu tepede dur. Krang de o da en önde dursun ya. Gayet oldu işte, al. Olay budur. Uzun uğraşlar sonucunda dioramayı tamamladık. Figürleri koyduk. Şu an mutluyum çünkü daha fazla kaplumbağa yok. Hani şeyler var, bir yirmi dört yan, arabanın yanında kaplumbağa var. Çok saçma yani. Ninja kaplumbağanın arabası değil. Bu aralar bunu yapıyorlar tabi. Mesela Groot'un yanına araba koymuş. Kaptan Amerika'nın arabası var. Hulk'ın arabası var. Bunlar Jada hoşuma gitmiyor. Gerçekçi değiller. Bunlar gerçekçiydi, aldık. İçeride dediğim gibi Batman'in de üssü var. Spider-Man'in de mekanı var. Onları da yapacağız. Tabi videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Devamı gelsin istiyorsanız devamı gelecek. Ninja Kaplumbağa raflarını tamamladıktan sonra toplu bir Ninja Kaplumbağa videosu gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler.